Dostlarım.
Arkadaşlar birlikte aynı anda video çekiyoruz. Arkadaşımın hesabına girebilirsiniz.
Gel lan buraya. Hayır.
Onun hesabına girebilirsiniz.
Evet. Şu an gel lan. Adam olacaksın böyle. Biraz hızlanalım. Yavaşım, yavaşım, yavaşım. Çok yavaşım. Yavaşım. Ötekinlerin yerlerini söyle. Evet, gidiyorum eve.
O zaman hile olur.
Arıyorum, arıyorum, arıyorum. Nerede bunlar ya? Evet arkadaşlar. 2 dakika sonra çıldıracak. Evet. Birisini daha öldürdük arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşım Yusuf'un hesabına da girebilirsiniz.
Evet. Oyun kolik.
Oyun Colik diye yazıyor. Arkadaşımın hesabı.
Evet arkadaşlar.
Girebilirsiniz.
Arkadaşlar ilk O ile başlamıyor, 0 ile başlıyor. O yerine 0 koyacaksınız orada. Adamlar nerede bulamıyorum.
Vallahi bulamazsın ha. Oyun Colik.
Evet arkadaşlar, hala gidiyorum, arıyorum. Bulamıyorum. Zorluk çekiyorum arkadaşlar.
Ah. Hayat çok acımasız.
Bunlar vent'te mi ya? Nerede?
Hayat çok acımasız.
Arkadaşım sakin. Hayat çok acımasız diyor. Zorluk çekiyorum arkadaşlar bulmakta. 2 kişi kaldı. Bir tanesi Yakup, bir tanesi de bilmiyorum.
Evet. Umarım bulmaz. Buldu mu?
Burada öteki hile lan sanırım. Hiçbir yerde yok.
Bulursun. Belki bende duruyor. Bu arada hala benim 5 tane vent hakkım var. Arkadaşlar delirmek üzere. 3, 2, 1 delirdi.
Evet, delirdim arkadaşlar.
Evet, delirdi arkadaşlar. Lan. Anneanne.
Nerede öteki?
Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Yendim arkadaşlar. Yendim, victory. Hadi.
Benim sayemde yan lan. Kamera göster.
Evet arkadaşlar, yendim. 19 ay 18 seviyeyim.
Arkadaşlar şu an kameram kapalı. Kendi videomdan beni göremezsiniz. Eğer onun videosuna girdiyseniz görebilirsiniz.
Evet. Güzel yendim ama herkes ya.
Hakikaten.
Şu arkadaşım arkadaşlar, mavili olan, yanıma gelsene Yakup. Bu evet yanımdaki.
Benim lan. Ben yeni aldığım şeyleri takacağım.
Ben de şöyle bakayım bir.
Ben yeni yeni şeyler aldım.
Alamıyorum nedenini bilmediğim şekilde. Alsana. Evet arkadaşlar, almadı. Yine de böyle güzel. Yakup hangisisin bilmiyorum. Yakup. He. Evet arkadaşlar, daha başlamadı hala. Az öncekini yendim. Arkadaşlar öbürkü hafta bir tane video atmıştım. Onu konuşmadan attım.
Evet arkadaşlar, ikimizin de kanallarına bakın lütfen.
Aa, bu çıktı lan.
Lan bu ne diyor?
Senin kanalın ismi ne söylesene Yakup.
Yakup Enes Arıkan. İsmini değiştiremedim.
Evet arkadaşlar, o ismini değiştiremiyor. Benim niye bir tane vent hakkım var?
Arkadaşlar.
Bizim niye bir vent hakkımız var ya? Evet arkadaşlar, burada bekleyeceğim.
Adam zor olsun diye yapmış.
Gelince direkt gideceğim.
Vallahi ben şu an dibine dibine gidiyorum adamın neredeyse.
Evet arkadaşlar, hala bekliyorum ben. Sıkıntı yok bende.
Nerede lan bu?
Öldürdü birisini.
Ne diyor?
Oha. Birisini daha da öldürdü.
Ama sen benim bir tane videomu göreceksin. Adamın üstüne yürüyorum. Adamın üstüne yürüdük. Dibindeydik. Şimdi kaçıyoruz.
Evet arkadaşlar, az önce yanımdaydı.
Ve şimdi dibime doğru koşuyor.
Ya arkadaşımın yanındaydı az önce. Evet arkadaşlar. Yakup'u izliyorum şu an ben. Benim yanıma gelmiyor çünkü yaklaşmıyor. Ben hakkın yok değil mi?
Yok. Senin?
Var. Ben.
Yanına geliyorum.
Gel. Biri yaklaşıyor.
Nerede oğlum, yok.
Az önce yaklaşma işareti gördüm. Ha, geliyor geliyor.
Ben kameraya bakıyorum.
Lan yanlışlıkla ben hakkım gitti.
Ha, adamın üstüne yürüyordum.
Ben hakkım gitti. Ben hakkım gitti. Ağzına
Adamın üstüne yürüyorum.
Arkadaşlar az önce yanlışlıkla çıktım ventten.
Şu an öldürmüş bayağı kişileri. Burası ölüyle dolu. Aa! Lan ödüm patladı.
Lan.
Ödüm patladı lan, mal mısınız?
Lan geliyor.
Yaklaşıyor. Nereden yaklaşıyor?
Geliyor. Burada aşağıdan geliyor, aşağıdan. Di, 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 di.
Vent hakkımız olsaydı şurada dururduk. Lan geliyor.
Aha dibime girdi.
Aa, beni öldürdü kesin. Aa, öldüremedi seni.
Ya beni nasıl öldürdü?
Lan geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. Kaçmaya çalışıyorum.
Basalım.
Kaçıyorum öyle.
Bu arada bir tek seni kovalıyor şu an ha.
Öldürdü ya arkadaşlar.
Anasını sattı.
Evet arkadaşlar, hala bekliyoruz. Arkadaşlar bu kazandı. De facto.
Evet.
Arkadaşlar oyun başlayana kadar durduruyoruz. Başladıktan sonra geri açacağız. Evet arkadaşlar, başlattım şu an.
Yeah.
Of, bu çıktı.
Swerving.
Arkadaşlar 12 7 dakika 16 saniye, ben 2 35. Aa, kaç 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 arkadaşlar.
Kaç.
Yanımda bir de. İyi bari.
Çakıl.
3 3 HD var. Bir de yanıma direkt çıkmasın. 6 MD. Aa geliyor lan, geliyor. Çok yaklaştı hem de.
Neredesin oğlum sen?
Lan ne alaka?
Lan üstüme yürü.
Bu benim yanımda değildi. Seni izliyorum. Neredesin? Dur. Şu an seni izliyorum. Seni izliyorum. Benim ölümün yanındasın. Ben de böyle gösteriyor lan. Ben orada vent bulamadım. Ben orada vent bulamadım. Vent bulamadığım için kaçamadım ya arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Üzerime yürümüyor değil mi lan?
Şu an arkadaşımı izliyorum.
Aşağıda mı lan bu?
Aşağılarda. Şu ventin yanına git.
Lan.
Bak öyle öldürdü beni de.
Dibime giriyor. Ama dibime giriyor çocuk.
Ya oğlum 5.
Bir dakika, ben bu adama fake atarım ha.
Bu arada 5 vent hakkı olsa çok iyi olur.
Lan. Geliyor.
Lan ödüm patladı.
Nerede?
Geli. Son anda kurtuldu arkadaşlar.
Kesinlikle. Daha iki vent hakkım var.
Evet arkadaşlar, hala izliyorum. Senin profilin çok iyi. Aynısını ben de yapacağım. Ha.
Oğlum adam.
Evet arkadaşlar, inşallah kazanırız. Kaç kaç. Vente git, vente git, vente git.
Adama fake. Lan ana.
Ana öldün mü?
Ya bu yalan lan. Kaç kişi yazıyor lan bize? Oğlum bu çocuk yalan.
Değil mi? Bir anda çıkıveriyor ortadan.
Oğlum bak az önce yanından geçtim gittim elektriğe. O diğer tarafa gidiyordu, öldürme işareti çıktı. Neyse ben gemiden ayrıldım. <laughs>
Neyse ben de ayrılayım arkadaşlar.
Defeat.
Kazandı ya arkadaşlar. Durun arkadaşlar. 2 dakika kapatıyorum. Ya kapatın derken arkadaşlar durun. Arkadaşlar 2 dakika kulüpten ayrılıyorum. Evet arkadaşlar, şu an girmeyeceğim maça. Şunları ayarlıyorum. Neyse arkadaşlar giriyorum.
Ben niye alamıyorum?
Çık çık çık. O kulüpten çık. Normale girek.
Dur.
Klasik arkadaşlar. Şimdi
Dur klasik modu.
dur, sen buna yetişemezsin çünkü bazı kişiler daha iyi. 2.15 çok az lan. 14 olmaz ben girince direkt. 4 13 olmaz. Çabuk yaz, çabuk çabuk. N S C N S C Y D G Y D G. Zaten hep sonu D ile bitiyor.
GG. Hepsi G ne?
Ya oğlum bu karakter çok kötü oldu. Yes, şimdi düzelttim.
<laughs> Az önce mordum mavi yaptım kendime.
Bu arada almıyor he. Almamaya başladı benimki.
Benimki de ama bazen oluyor öyle.
Neyse oyundan çıkıp arkadaşlar evet.
İmposterım! Arkadaşlar ben imposterım.
Arkadaşlar arkadaşım imposter.
O Viper! Viper!
Şekil değiştirebiliyorsun. Hayır.
Hayır oğlum. Adamı öldürdüm diyelim ki bir süre sonra adam yok oluyor. Onu reportlayamıyorlar.
Ha, oha. Ben de insanların şeyini yapabilirim. Kanka beni en sona kaldır lütfen.
Tamam. Sen en sonsun. Şurada görev yapıyor gibi yapalım.
Ben şu an şu ölmüş mesela.
Şu görev yapıyor gibi yapalım.
Beni öldürme, kırmızılıyım. Tamam mı?
Lan ne ara?
Sen mi öldürdün?
Ya çüş! Ne ara iki tane öldürdünüz oğlum?
Arkadaşlar arkadaşım imposter şu. Nerede? Göremiyorum. Hemen göstereyim size.
What a total.
Nerede?
Lan arkadaşımı diyorlar.
Bakayım. Sen hangisisin?
Arkadaşımı diyorlar oğlum.
Sen hangisisin?
Şu.
Şu arkadaşlar.
Langresi.
Şu imposter arkadaşlar. Arkadaşım. Susun. Kimseye söylemeyin. Şu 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 şu. Bak. Ben hemen onun üstündeyim. Şu benim altımdaki de o arkadaşlar. Bak şöyle bir profili var. Ana bir tanesi atıldı.
What a total.
Evet arkadaşlar. Bir tanesi atıldı bile. Imposterlardan. Evet.
Tamam.
Beni öldürme, tamam mı?
Tamam.
Hangisi imposter?
Ben şu an yan yana geziyorum bizim arkadaşımla. Zaten iki kişiyiz.
Bakayım göster.
Bu. Bu.
Şu, tamam.
Bak onun yanına pek yanaşma.
Onu anons edeyim mi?
Lan!
Anons edeyim mi onu? Lan kilitlendim.
Ben de kilitlendim.
Dur kanka öldürme, o benim.
Tamam.
Basayım mı?
Hayır basma lütfen. Çok gıcık oluyorum.
Sen değil, sen değil. Ötekini. Zaten öteki için yaptığımda sen direkt ben kazanmış olmuyor mu?
Birisini öldürdüm.
Beni öldürecek. Heh, bu değilmiş. Ya oğlum yine kapattı. Yeter ha.
Hak et ya. Kimi kapatıyor? İçeride de.
Senin şu arkadaşın. Biz kapatamıyoruz zaten.
Ha, sen buradan nasıl kapatıyorsun oğlum?
Ben mi?
Hayır.
Kamera odasında.
Bakalım şansımız.
Lan yanımda, yanımda, yanımda. Arkadaşlar imposter yanımdaydı az önce.
Çıktı ya. Lan kapattılar beni.
Çıktı mı?
Ya ne kapatıyorsun oğlum ya?
Normal zaten şeyler kapatamıyor. Masumlar kapatamıyor zaten.
İşte bu gerizekalı kapatıyor.
Yanımdasın.
Şu an bu mal arkamda dolaşıyor. Lan kesti. Gir bence. Şimdi bizi anlar falan.
Kim öldürdü?
Kesti birisini.
Gir gir gir, konuşmalara gir.
Oho, 5 kişi.
Konuşmalara gireyim bir seni anons edeyim.
Hayır ya.
Şaka şaka, şunu yapacağım. Şuydu değil mi? S ile başlıyor.
Evet.
Roster. Lan lan lan. Yanlışlıkla şey vermeyi unuttum. Heh. Verdim. Yes be.
4 kişi. Hadi hepimiz ölmüşüz.
Direkt kazanmış olmuyoruz mu?
Hayır, az bir kişi kaldı ya. Bu arada bir tek ben imposterım ha şu an burada.
Sen bir kişi. Sen birisini öldürsen kazanıyorsun ha. Biliyorsun değil mi?
He.
Evet. Basayım seni. Basıyorum seni.
Hayır.
Sakın beni öldürme. Ben en son lan. Evet arkadaşlar, arkadaşıma mesaj geldi.
Babam ne yaptın yazdı.
Yanından geçiyor arkadaşlar. Imposter yanından geçiyor. Şok şok şok.
Arkadaşlar ben bir şey yaptım. Hemen geliyorum, bekleyin.
Burada ölü var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Direkt anons edeceğim. Birisini öldürdüler de. Nerede olduğunu bilmiyorum. Kimi öldürdü ya? Çok şey bu. Kilitledi. Yine kilitledi. Oyundan mı çıktın?
Yok.
Evet arkadaşlar, kazandı. Benim sayemde biraz.
Ben çıkıp geliyorum ben.
Tamam hadi. Evet arkadaşlar. Hala oynuyorum. Alsana ya. Evet arkadaşlar, 2 dakika oyundan çıkıyorum. Çünkü almıyor hiçbir şey. Şöyle. Yine girelim. Tekrardan girdik arkadaşlar. Tamam, Sentry'yiz.
Şöyle bunu başar. Şöyle shop ya ne shop'u? Gerek şöyle kıyafet. Alık. Nasıl alamıyorsan?
Var benim video kaydedilmiş ya.
Beni hala devam ediyor arkadaşlar. Babam arıyor.
Sen biraz bekle.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bir dakika arkadaşlar.
Atıyorum ben bunu YouTube'a ama.
Bay bay. At at.